Needed somebody to lean on.
Hemşir Games kanalına hoş geldiniz dostlarım. Ben Ali e, ve bugün e, pes iki bin on altı Efsane Ol Forvet kariyerimizde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen önümüzde bir lig maçı var, ona gideceğiz. Ondan sonra e, Şampiyonlar Ligi maçları gelecek arkadaşlar. Ve uluslararası maçlar da var arkadaşlar ama uluslararası maçlara e, biliyorsunuz ki girmiyorum. Oraya geçiyorum. Şimdi e, önümüzdeki bu lig maçına girelim. Bakalım neler yapacağız bu maçta arkadaşlar. West Bromwich Albion karşısında.
Around him and his eye to pick a, a telling pass. He has the drive and intensity of a of a Pamplona bull.
West Bromwich hızlı geliyor. Kaleye bir şut. Courtois mükemmel çıkardı.
Okay, interesting.
Maçtaki ilk pozisyon West Bromwich'ten de arkadaşlar. Şu ana kadar bana top gelmedi.
Hazard looking for options.
İçeriye kaçıyorum. Sol kanattan hızlı geliyoruz.
Hazard, chip through.
Hazard geç kaldı. Arkaya ortası. William dokunamadı.
That's going to be a goal kick. Ali Sissoko.
Araya pasımı verdim. Ve Oscar bitiriyor.
Unbelievable.
Oscar'a mükemmel bir pas attım. Oscar çok güzel vurdu. Kaleciyi gafil avladı Oscar.
That's wonderfully done.
Hemen golü izleyelim arkadaşlar.
Crisp hit, true finish. It's almost a case of, of sacrificing some of the power in favour of getting the technique right.
Burada Oscar bana verdi. İçeriye geçti. Döndüm, Oscar'ı gördüm.
And technically, that volley was as good as it comes.
Pasımı verdim. Ve Oscar temiz bir vuruşla durumu bir sıfıra getirdi.
That's not an easy skill, we know that. You could just about hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Araya koşumu gördü. Pasımı aldım. İçeriye orta. Oo, Victor nasıl çıktı öyle ya?
Goalkeeper's ball.
Adam hayvan gibi zıpladı.
Good defending.
Topu çaldım.
Loose.
Kaleciyi geçtim. Ama olmadı.
Danger averted for now.
Yetişemedim orada topa.
Danilo pumps it upfield.
Çok güzel pozisyon yakalamıştık. Şimdi yeniden ilerlemeye çalışıyorum.
Oh, he's come flying in. Olsen.
Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim.
Muniain.
Ee, Chelsea gibi bir takımda tek forvet oynamak cidden çok zor.
Fine defending there.
Ee, çünkü takımın forvet anlayışı güçlü bir oyuncu gerektiriyor.
Matic with a long pass out wide. Guardado into a good position.
Ve biz şu anda o güce sahip değiliz.
There to get rid.
O fiziğe sahip değiliz. Biraz daha çalışmamız gerekiyor. Yani birebir mücadelelerde rakibi ezip geçmeniz gerekiyor.
And it's Oscar.
Ve şu anda bizde o özellik yok.
Good idea, just poorly executed.
Bizde daha çok bitiricilik ve hız, hız özelliği var. Ve ben çoğu topu kaybediyorum.
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there.
O yüzden e, gol pozisyonu fazla bulamıyoruz.
Didn't even give him the space or, or the room to turn.
E, anca e, fırsatçılığımı konuşturduğumda gol bulabilirim ve e, asist yapabilirsem, hani ha, uzun hava topları genellikle benim tarzım olan asist tarzı.
I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue. Oh, the ball's come loose and the chase is on.
O tarz bir şey yapabilirsem e, asist yapabilirim arkadaşlar.
Oh, and that should have been two. What a huge let-off that was.
E, umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır.
Conceding them would really have left them mounted to climb.
Yani ondan birazcık daha alışmamız lazım bu yüzden dolayı.
Are holding on to the slenderest of leads, with time ebbing away.
Öyle enteresan bir açıklama yapayım <laughs> arkadaşlar. Derdimi tam anlatamadım ama e, ilk maçımızda şu an bir sıfır öndeyiz. Yalnız defans yönünden ben önceki videoda da belirttim.
Olsen.
Defans yüzünden hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Well, time is running out.
Yani defansın hiçbir sorunu olmuyor.
They need to start pushing forward.
Fazla hata yapan bir defans yok. O yüzden gol yemiyoruz maçlarda.
Just a few more moments for them to hang on.
Genellikle bizim e, attığımız golle maç o şekilde bitiyor. Bir gol bulmamız yete- yeterli maçta.
Aim forward.
E, rakibin morali bozuluyor ve defansımız zaten iyi olduğu için fazla sıkıntı yaşamıyoruz. West Bromwich maçın başında çok fazla e, atak buldu.
Muniain. They are right into last chance territory.
Fakat bizim attığımız golden sonra moralleri bozulmuş olsa gerek, takım şu anda hiç oynamıyor.
Pogba.
İstekli bir takım yok yani. Ve maç da bitti zaten arkadaşlar.
There is the final whistle. What a game.
Premier Lig'deki bu maçımızı almış olduk.
End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
Dediğim gibi birazcık daha e, oyun tarzımızı, stilimizi değiştirmemiz lazım. Her Nevin'da üçlü forvete alışmıştım. Yani adamlar her türlü bana top çıkartıyordu. Ben onlara çıkartıyordum. Fakat burada ağırlık orta sahada olduğu için e, forvette yalnız başıma kalıyorum ve sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi antrenman seçeneğimizi değiştireceğiz. Şuradan oyuncu menüsü, antrenman. Bakalım şöyle e, biraz daha fiziğe vermem lazım. E, şutlarım iyi gözüküyor şu anda. Bir tık kısabilirim. Top sürmeyi de bir tık kısabilirim. Pas vermeyi de kıstım. E, bize fizik lazım arkadaşlar. E, şöyle fiziği beş yapalım. Aslında tamamen fiziğe odaklı oynamakta fayda var. Ee, bir de top sürmemizi bir arttırırsak şu şekilde iyi gibi. Sonradan e, özellikler, ek özellikler ekleyeceğim ve pozisyonlar öğreneceğiz. Fakat birazcık zamana ihtiyacımız var. Önümüzde Lazio Chelsea maçı var arkadaşlar. Bakalım Lazio Chelsea maçında neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar e, Lazio Chelsea maçına geçmeden önce ayın takımına seçilmişiz. <laughs> E, Chelsea'de işte e, forvetteyiz, görmüş olduğunuz gibi bizden Oscar da seçilmiş. E, kalede Lloris seçilmiş. Lloris de başarılı bir kaleci. Demek ki Tottenham e, o yüzden birinci sıralara yerleşmişti. E, ligin hemen başlarında. E, şimdi arkadaşlar uluslararası dostluk maçları var. Hemen onları e, şey yapalım, geçelim arkadaşlar. Dostluk maç, zaten ben bunların Avrupa maçlarına bile girmiyorum ki dostluk maçlarına girmem saçma olur. O yüzden hemen şöyle dostluk maçlarımızı geçelim arkadaşlar. Ayın takımına seçilmemiz iyi oldu. Kulüpler arasında iyi bir prestijimiz oldu arkadaşlar. İsmimiz duyuldu. Bu bizim için iyi bir reklam oldu şahsen. Ee, aslında bence Hollanda Ligi'nde ayın takımına seçilmem lazımdı. Çünkü o zaman çok güzel oynamıştım ama o, o süre zarfında ayın takımına seçilememiştik.
Ee, ve İngiltere'ye geldiğimiz ilk ayda ayın takımına seçilmemiz bizim için büyük bir onur arkadaşlar. Şimdi bizi zorlu bir e, Şampiyonlar Ligi maçı bekliyor. Lazio e, Chelsea maçı arkadaşlar. Forvet kariyerimizde ilk defa Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağız. Hatırlarsanız kaleci kariyerimizde Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıştık. Fakat e, yenilerek ayrılmıştık arkadaşlar. Kötü bir sonuç olmuştu bizim için. Ama umarım bu e, Chelsea'deki kariyerimizde Şampiyonlar Ligi'nde gidebildiğimiz kadar gideriz. Finali görürüz. Bakalım Şampiyonlar Ligi maçında neler yapacağız.
Doing any harm? Felipe Anderson. Oscar. On the ball through.
Oscar'ın pası araya. Çok güzel vurdum ve doksana taktım arkadaşlar. Lazio maçında bulduğumuz ilk pozisyonda doksana takıyorum.
The breakaway clinical and clean, and the finish unerring.
İşte bahsettiğim şey buydu. Ee, arkadaşlar bizde şu anda fizik yok ama e, top kontrolü olsun, şut olsun çok başarılı oyuncu bu yönde.
Yes, the turn and finish is to be admired, but what about the sense of urgency and desire to move the ball with such pace on the break as soon as it was retrieved?
E, Chelsea'de bu şekilde bitirici vuruşlarımızla goller atmaya çalışacağız. İlerleyen zamanlarda artık e, oyuncuları geçerek, çalımlayarak goller bulmaya çalışacağız.
That's such a great fill-up for them to score so early, but they must take advantage now and build on it from here.
Bakalım şu anda Lazio maçında çok iyi, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Hazard looking up to see who wants it.
İlk golümüzü attık Şampiyonlar Ligi maçında bu yıl.
Now the pass.
Topu da aldım. Pasımı verdim. O geçmedi.
Clearance and very necessary.
Orada pasım geçmedi arkadaşlar.
Felipe Anderson.
Oysa William bomboştu. William biraz bana kızdı ama olsun.
The only goal to make it one nil.
Hatamızı umarım telafi ederiz. William çok güzel çaldı.
Hoists it high.
Bana uzun bir pas çıkardı. İçeri pasımı veriyorum.
Has a hit! That really should have hit the net.
Oscar golü bulamadı. Bomboş pozisyonda Oscar atamadı arkadaşlar.
Looks like a good ball through.
Lazio hızlı çıktı bu sefer, Courtois kurtardı.
Reus.
İkinci pozisyonda da Courtois başarılı.
Decent strike, kept it fizzing low.
Bizim için bir kontratak şansı olacak mı?
And that's a very, very good strike too.
Topu aldım ama Lazio gördüğünüz gibi çok güzel bir müdahaleyle topu benden çaldı.
He kept it very low and the keeper doesn't like it. Surely he scores!
Lazio etkili geliyor ve golü buluyorlar arkadaşlar.
They've scored! Lazio back on level terms.
Onlar da ikinci etkili ataklarında golü buldular ve durumu beraberliğe getirdiler.
Oh, high quality goal. Love thing they've got to try and win it. This is all the makings of a cracker.
Arkadaşlar ilginç bir şey söylemem lazım size az önce gördüğüm pozisyonla ilgili.
Shots on.
Bu arada Lazio önemli pozisyon kaçırdı.
That's a half-decent try.
Arkadaşlar e, Lazio'nun teknik direktörü maçı defansa çekti, yani e, takımı defansife çekti.
Oh, he couldn't have hit that any better. Any other time it would have sneaked in.
Bu maçta beraberlik istiyor herhalde Lazio.
Felipe.
Çünkü e, Chelsea tabii ki de Lazio için büyük bir takım, güçlü bir takım.
Hazard. Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Ve onlar için beraberlik yeterli görünüyor. E, bizim yani gol bulma şansımız yüksek. Biraz daha fazla atak yapmamız lazım.
Well, we were unlikely to see a goal then because there were so many players crowding out that danger area.
Aksi takdirde pasif bir oyun oynarsak Lazio'yu yenilebiliriz.
I think something very special is going to be needed.
Lazio bu arada defansifte olmasına rağmen hala etkili ataklar bulabiliyor arkadaşlar.
Now it's closer. Not the ball he wanted.
Şimdi etkili çıkabiliriz.
Oh, they could break here.
Yukarıda Willian'ı gördüm. Willian'a bir ara pas.
Willian.
Ama Willian yetişemedi.
Goalkeeper's ball.
Artık ilk yarıda bitecek arkadaşlar.
Mauri.
Evet, hakem kart vermeden bana ilk yarıyı bitirdi.
The first half is done.
İyi oldu. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız.
We come for the break with nothing to separate them. And it's Willian. Oscar.
Oscar'ın şutu ve gol. Uzun süredir etkili atak bulamıyorduk ama Oscar ikinci yarıda sahneye çıktı.
And that is about as cool as they come.
Bize üç puanı getirecek golü buldu belki de Oscar.
He picked his spot expertly.
Durum iki bir oldu arkadaşlar.
Yeah, Ali Sissoko with the ball through.
Araya pasımı verdim. İçeri geçiyorum şimdi.
Well, he would surely have scored there more times than not.
Yalnız kaptanımızın şutu <laughs> biraz kötü oldu arkadaşlar. seksen üçüncü dakikadayız maçta. Orada topu çok güzel çaldım.
It's an untidy challenge.
Ama faul dedi hakem.
Free kick given.
Allah Allah. Ben topa girdim diye düşünüyordum ama yok. Rakip son anda topu sağa çekmiş. Ve orada faul yapmış olduk arkadaşlar. seksen beşinci dakikada iki bir durum arkadaşlar. Üzüldüğüm durum şu. Ee, Diego Costa gibi bir oyuncu var Chelsea'de ama oynayamıyor.
He's made certain that won't get through.
Yani e, şuna e, üzülüyorum arkadaşlar. Pes iki bin on altıda teknik direktörler taktik değiştirmiyor bu kariyerlerde.
Just a few more moments for them to hang on.
E, taktikler hep aynı kalıyor takımın.
Now the pass.
Nasıl e, dizayn edilmişse o şekilde kalıyor. Ve o yüzden tek forvet oynatmak zorunda.
Oh, he's come flying in. It's a loose ball.
Öyle olunca bizi alıyor arkadaşlar. Diego Costa boşta kalıyor.
Ferran
Ya bu da çok üzücü bir durum şimdi. Yani Diego Costa gibi bir oyuncunun yerini aldık ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar.
tries to stroke it through.
Ee, teknik direktör bizi tercih etti. Bu arada son pozisyonlarında Lazio'da başarılı olamadı.
And he's straight offside.
Şu anda galibiyet alacağız arkadaşlar. Artık üç puan bizim gibi gözüküyor. Artı üç ekledi. İkinci dakikasındayız. İleriye pas. İngiltere Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde şu anda zorlanan bir oyuncuyuz arkadaşlar.
Danilo. Ali Sissoko.
O derece iyi değiliz.
A real chance to break.
Oscar'ı göreceğim.
Is a clever pass.
Oscar alır o topu ama alamadı Oscar. Oscar da benim oyuncu gibi biraz kısa ve fazla güçlü bir oyuncu değil.
Managed to get it away. And that is that.
Evet, deplasmanda üç puan bizim için çok önemliydi.
Well, that's the way to launch the campaign.
Hele ki gruptaki bizden sonraki en iyi takım olan Lazio karşısında arkadaşlar.
They can look ahead with confidence and comfort. So, Jim, how do you reflect on what we've seen? Listen, ideally, at a new campaign, these...
Bu maçta bir gol bir asist oynadık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu bizim için. Pardon, bir golle oynadık, asist yapmadık. Oscar'ın golündeki e, pası yanlış hatırlamıyorsam Hazard vermişti. E, şöyle baktığımızda kısaca Manchester City'nin Ajax'a yenilmesi biraz dikkatimi çekti ve Tottenham'ın Juventus'u yenmesi dikkatimi çekti. Hem de dört sıfır gibi bir skorla. Demek ki Tottenham bu yıl bize e, iyi bir şekilde meydan okuyacak arkadaşlar. Buradan bunu anladım ben. Şimdi Middlesbrough maçı var arkadaşlar. Ben Middlesbrough maçını videoya almayacağım. Kendim oynayacağım. E, bundan sonra maç geçmeyi düşünmüyorum. Bazı maçları e, videoya almayacağım, oynayacağım. Skorunu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra Manchester United maçı var ve o maçta kapanışımızı yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Chelsea Manchester United maçına. Ee, şöyle sıralamaya baktığımızda Manchester City birinci sırada, Tottenham iki, Arsenal e, pardon Manchester City ikinci sırada, Tottenham üç, Arsenal dört ve Chelsea beşinci sırada arkadaşlar. Yani biz beşinci sıradayız. Şu anki e, yerimizle e, Avrupa'ya <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu maç bizim için çok önemli. Manchester United maçında kondisyonumuzu görüyorsunuz, şu an çok yüksek. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim maça girmeden önce. Arkadaşlar top bana geldiğinde rakip takım öyle bir baskı uyguluyor ki ya, ya e, teknik direktörler markaj veriyor bana ya da bizim bu e, gücümüzün daha yetersiz olduğundan kaynaklanan bir durum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Manchester United maçına gidelim ve bakalım bu maçta neler olacak.
Now it's Herrera.
Manchester United çok tehlikeli geldiler ve golü buldular arkadaşlar.
Goal! Manchester United!
Andre Herrera ile.
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
Ya daha ilk pozisyonda, maçtaki ilk pozisyonda golü yedik arkadaşlar. Siz de anlamışsınızdır ne kadar zorlu bir maç olacağını. İngiltere Ligi hiç kolay değil arkadaşlar.
Well, that has certainly made things interesting.
Onu bir söyleyeyim size öncelikle.
With the ball through.
Sol kanattan etkili geliyoruz. Ama Manchester United defansı öyle bir defans ki arkadaşlar.
Di Maria.
Yani bize geçit vermiyorlar. Zaten biliyorsunuz zorluk modu en sonda ve Manchester United da bizim dengimizde bir takım olduğu için şu anda aldığım bütün toplarda top kaybı yaşadım arkadaşlar.
It's into a dangerous position. Oh, ball needed to be better there, that's a wasted chance. Ruffled a few feathers.
Onu size bir söyleyeyim.
Well dealt with.
Ee, bu top kaybı yaşadığım önemli olmayan pozisyonları maçlarda kesiyorum.
Azpilicueta. Pogba.
Hani e, izleyiciyi sıkmaması için, e, göz zevkini bozmaması için e, sadece önemli pozisyonları ekliyorum ve şu ana kadar çok fazla top kaybı yaşadım ben.
Azpilicueta. Hazard. Now the pass.
Fazla bir atak bulamadım maçta.
Oscar. He's got the ball, he's got the space.
Oscar güzel pas verdi. Ben de içeriye verdim. Ah be.
Oh, didn't catch it right. Yeah, when you're in front of goal like that, you really should do better.
Guardado atamadı orada.
That's a poor finish in the end.
Hakem uzatma vermedi. Zorluyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Bir türlü şu Manchester United defansını geçemiyoruz.
Whistle goes for half-time. Hasn't exactly got the plan so far, but there's no need to panic.
Bakalım, umarım ikinci yarıda iyi, iyi ataklar, iyi pozisyonlar buluruz.
There's still plenty of time to get back into this. Manchester United are on the receiving end of some fairly harsh criticism, mainly.
Şimdi pas aldım. Topu önümde buldum ve gol!
Well done. We're all back to square one, but I hope
Manchester United'ın gururuyla oynayan bir gol attık arkadaşlar. Adamların bildiğiniz gururuyla oynadık abi.
And that is stunning, just too hot to handle.
Beyler bakın, pozisyon bulamıyorum bulamıyorum ama bir pozisyon buluyoruz ve imkansız yerden mükemmel gol atıyoruz.
That was just a top drawer finish. He was always in control and couldn't have placed it any better.
Burada bana güzel pas çıkardı Oscar. Ben de böyle doksana takıyorum. Bu golün aynısını videonun hemen başındaki maçta yapmıştık arkadaşlar. Ya Lazio maçında yaptık ya da o ilk maçımızda yaptık, West Brom maçımızda. O zaman da sol e, çatala takmıştık. Şimdi sağ çatala taktık. Mükemmel bir gol oldu. Beraberlik golü geldi. Umarım üç puanı getiren golü de atarız arkadaşlar.
And that has added a whole of scope to improve Again on, on this scoreline.
İçeriye doğru pasım veriyorum.
There's plenty more to come from.
Oscar. Oscar bir kontrol etse Oscar'a. Hiçbir sıkıntı olmayacak.
Memphis Depay.
Oscar orada aşırtma bir vuruş yapmış olsaydı arkadaşlar şu an öndeydik ama işte bu tarz şan-, e, şansları değerlendiremiyoruz.
Cahill cuts it out. Pogba. Hazard. Ali Sissoko.
Ve ben de bu şekilde arada sırada kaybediyorum arkadaşlar.
Forward it goes.
Defansları çok güçlü Manchester United'ın. Özellikle dediğim gibi en zor modda oynuyorum daha gerçekçi olması için.
Cuadrado. Manchester United with a lot of touches here, but they're not making much progress.
İki takım da çok fazla pozisyon bulamıyor. Buldukları pozisyonları bazen değerlendirebiliyorlar, bazen değerlendiremiyorlar.
Smalling.
O yüzden size önerim, efsane olun oynuyorsanız kesinlikle kolay modda oynamayın.
Ander Herrera. Ali Sissoko.
Oyunu en zor moda alın ki o zaman daha gerçekçi bir oyun oluyor.
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there.
Daha az pozisyon oluyor ama iki takımın da o pozisyonları değerlendirmesi gerekiyor.
Didn't even give him the space or, or the room to turn. And I think if they can keep him facing the other way, his threat becomes a much lesser issue.
Normal hayattaki maçlardaki gibi oluyor. Umarım ne deme, ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Şu an yetmişinci dakikadayız ve ben az önce iki tane top kaybı yaptım.
Phil Jones. Looking to hit the front line.
Ee, pas aldığımda direkt e, müdahalede bulunuyorlar.
Hazard.
O yüzden aldığım paslarda direkt pas vermeye çalışıyorum.
Ali Sissoko.
Şimdi pasımı verdim.
Cuadrado.
Cuadrado kaybetti.
Shaw. Memphis Depay.
Evet, Manchester United'da etkili geliyor son dakikalarda.
Pumps it upfield. Ivanovic.
O ilk golü yemeyecektik. O ilk gol bizim e, bayağı moralimizi bozdu.
Matic. Ball's come loose and the chase is on.
Pa- performansımızı düşürdü. Bayağı bir top kaybı yaptık arkadaşlar.
Hazard. Cahill.
Artık maçta son on dört dakika.
Ali Sissoko.
Araya kaçan oyuncu arıyorum.
Plays it forward.
Şimdi sol kanattan yüklenebiliriz diyecektim.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Olmadı. Kaçmadı araya. Kanatlarımız maçların sonlarına doğru bayağı pasifleşti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Van Persie.
Ki Manchester United'ın bir gol atması mümkün.
It's gone a long way up and away. Pogba with a good steal, well played.
Ben heyecandan T kanata gitmişim.
Cahill. A game with so much to recommend it. Fabulous contest, but still no clear winner.
Abi topu böyle çevirmeyelim. Evimizde alacağımız şu galibiyet çok önemli arkadaşlar.
Yes, and what a battle this has been. Neither is showing any sign of backing off. It's a tribute to wonderful attitude to put everything they've got into attempting to gain that vital edge.
Ki bizim takım şu anda hiçbir şey yapmıyor galibiyet için. Abi çok zorluyorsunuz ya. Çok zorluyorsunuz.
That'll be a throw-in. There's going to be a change here.
Herneven gibi bir takım değil arkadaşlar.
Wait to come on.
Chelsea'nin oyun anlayışı yerden kısa pas. Fakat e, Herneven'da hem havadan hem yerden pas atıyorduk birbirimize.
It's all very neat football, but time is against them now, and they need to get the ball forward.
Fakat defansımız e, Chelsea'ninki kadar güçlü bir defans değildi.
Pumps it in gently.
Tek fark oydu. Onun haricinde Herneven'ın ofansif oyun anlayışı çok hoşuma gidiyordu.
Gets it upfield.
O yüzden maçlarda çok fazla gol görüyorduk.
Matic.
Ama bu takımda maçlarda Herneven'daki kadar gol göremiyoruz. Ki ben topu aldığımda pas atacak adam da göremiyorum arkadaşlar.
And it's Van Persie. Fellaini. And that is that.
Maçta bir bir bitti.
Well, a game that had everything except a winner.
Manchester United karşısında bir puan alabildik anca. Maçın oyuncusu bendim arkadaşlar.
Really was.
Şu ana kadar üç maç oynadık e, yanılmıyorsam. West Brom maçını almış olmamız lazım. Evet, West Brom maçını aldık. Şampiyonlar Ligi maçını aldık ve e, Chelsea, e, pardon Chelsea diyorum, Manchester United maçında e, beraberlik yakaladık arkadaşlar. Toplamda bu maçta yedi puanı elde ettik arkadaşlar. Bu videoda diyeyim daha doğrusu. üç maçta yedi puan elde ettik. Hull City şu anda ikinci sırada. Bu da enteresan bir, e, yani sonuç bizim için arkadaşlar. Çünkü Hull City'nin hiç bu şekilde bir performans göstereceğini beklemiyordum. Önümüzdeki maç Şampiyonlar Ligi'nde Wolfsburg maçı arkadaşlar. Hepinize video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki video için beğenmeyi unutmayın. E, çünkü bir sonraki videoda Şampiyonlar Ligi maçıyla bir başlangıç yapacağız ve Arsenal maçıyla devam edeceğiz. Onun ardından tabii ki de maçlarımız gelecek arkadaşlar. Ee, biz kilit oyuncuymuşuz bu maç için. E, Matic'i bu şekilde konuşmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın Hemşir Games takipçileri. Sosyal platformdan Hemşir Games'ten, Facebook sayfasından bizi takip etmeyi unutmayın.